Arkadaşlarım merhaba. Bir takipçim var. Çok ısrar etti. Aracımın da olmadığını söyledim. Şu anda. Sabırsızlanıyor. Çok ısrar etti. Bir araç var E200. 94 model. Otonomiye gideceğim. Araca bakacağım. Takipçim için. Haydar abimiz için bakacağız. Bakalım inşallah. Yani aradığımız aracı buluruz. Gelişmelerden bilgi vereceğim sizlere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Otonomideyim. Yerine doğru gidiyorum. Öyle söyleyeyim. Görüşürüz. Arkadaşlar merhaba. Tay fırından çıkmış boyadan. Ben de biraz önce geldim. Bakın arkada görüyorsunuz. Boyadan çıkmış. Gözünüz aydın. Şöyle göstereyim size. Bakın. Parıl parıl haliyle. Haliyle tozlanmış. İşte nikelajlar falan takılacak. Bilmiyorum. Toz içinde her tarafı. Gayet güzel olmuş. Güzel bir işçilik olmuş. Ne dersiniz? Islak olabilir. Belki yaş tam boyamamıştır. Kurumamıştır boya. Bekliyoruz. Şöyle de göstereyim. Evet. Arkadaşlar bakın, bunu çektirdim renkli. Renkli fotokopisini çektirdim. Bu armanın tam da bu hizada olması gerekiyor. Bakın şu şekilde. Bunu hizalattıracağım ben usta. Şöyle milimetrik bir şekilde işte bunu yapıştıracağız bu şekilde. Evet arkadaşlar.
Bugün beklenen gün saat 11'e 20 var. Ayın 31'i, 31 Mayıs. Merhaba ustalarım, kolay gelsin.
Sağ olasın abi, hoş geldin.
Allah razı olsun, sağ ol. Bakın ustam da burada yine boş durmuyor.
Hoş geldin abi.
Macun çekiyor. Allah razı olsun. Abi Tay Allah'ım. Maşallah. Bakın abi plakayı falan hemen gözüme o baktı, çarptı. Değiştirmişler. Türk bayrağımız var. Motor komple temizlenmiş. Ben kirlisi makbul derim sizlere ama arkadaşlar ustam motoru falan komple temizletmiş ya. Pırıl pırıl bakın gördüğünüz gibi. Ben size şimdi teferruatlı olarak gözüme çarpan bütün eksikleri söyleyeceğim. Bakın şu akünün altında biraz pas vardı. Buralara pütür atmış. Sağ olsun ustam. Pütür atmış. Buralarda hiçbir sorun kalmamış. Motor pırıl pırıl. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kapatıyorum kaputumuzu. Ayt maşallah. Bu önden görünüş arkadaşlar bakın şöyle. Biraz zoomlayayım şöyle. Şöyle. Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet. Şöyle aracımızın üst tarafı. Nikelajları gayet güzel usta. Hiç fire vermeden yerine oturtturmuş. Gayet muntazam yapmış bakın. Boyasını görüyorsunuz. Hiçbir güneş yanığı, problem, hiçbir şey kalmamış. Yan taraflar böyle bakın ayna gibi parlıyor. Yine aynı şekilde bakın bura boyandı. Gördüğünüz gibi. Maşallah. Pırıl pırıl olmuş her taraf. Eline koluna sağlık ustalarımın. Bakın bagaj. Soran arkadaşlar soruyordunuz işte bakın. Yazıyı da bakın arkadaşlar gayet güzel oturtturmuş yerine. Hiçbir problem kalmamış. Yine burada plakamız değişmiş. Nikelajlar arka yıldız bagajın oturmuş üzerine. Bagaj gayet güzel. Şu da nazar boncuğumuz olsun arkadaşlar şu. Şu. Oraya ilk taş sıçramış. Yıkatmaya herhalde şey yaparken. Bakın tavanımız. Bu tarafta aynı şekilde. Gördüğünüz gibi bakın.
Direklerimiz de aynı şekilde.
Evet arkadaşlar. Şöyle direklere bakın.
Direkleri gördünüz. Şöyle göstereyim size. Evet arkadaşlar bakın. Yıldızlar diyorlar usta, aman yıldızlar usta. Ustam yıldızlara müdahale etmedi.
Yıldızlarımız burada. Devam.
Yıldızlar burada. Arkadaşlar şöyle göstereyim, biraz karanlık da tam göremezsiniz. Ben görüyorum, biri burada.
Biri burada, biri burada.
Biri de burada.
İşte ikisi de burada.
Burada, hepsi burada. Oralara zaten şey yapmadı hiç. İçi de pırıl pırıl gördüğünüz gibi.
Yıldızlarla oynamadık.
Oynanmadı onlarla. Bakın arkadaşlar zaten burası tertemizdi. Direkler de tamam. Ustam eline koluna sağlık. Çok teşekkür ederim.
Güle güle bin abi. Sağ olasın.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun senden.
Sağ ol. Arkadaşlar ustama teşekkür ettim. Ustalarıma teşekkür ettim. Tekrar onları da şöyle göstereyim. Tayın son şekli bu. Boyası bitti. Nasipse artık şunu da şöyle bir her zamanki gibi bir düzelteyim. Arkadaşlar. Evet. Gayet güzel oldu arkadaşlar. Maşallah. Ustama tekrar teşekkür ediyorum. Eline koluna sağlık. Gayet güzel oldu. Arkadaşlar Tay'dan haberlerimiz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Arkadaşlar bir arkadaşımız sormuş. W124 E200'lerde konfor ve yalıtım nasıl olmalı falan diye. O konuyu cevaplayacağım. Arkadaşlar W124 E200'lerde veya 200E'lerde işte W124 kasaların tamamında konfor ve yalıtım gerçekten çok dikkate alınarak bu konuya eğilmişler. Gayet iyi, gayet güzel. İnanın şu koltukların rahatlığını ben bir hafta önce bir test yaptım. Geli testi. Bulamadım. Çok rahatsız oldum. Çok sıkıştım. Çok rahatsız etti. Yani bu koltukların rahatlığı, <clears throat> bu konforu, süspansiyonlar çok harika bu araçlarda. Ön süspansiyonlar salıncak tipi, <clears throat> arka süspansiyonlar helezon yay kesinlikle rahatsız etmiyor. Ayrıca şu fitiller arkadaşlar, aracın fitilleri var. Bakın şurada hemen kapıları açtığımız zaman şu gördüğünüz fitiller son derece yumuşak, kaliteli, güzel bunlar. Bunlar orijinalleri de çok pahalı ayrıca, onu da belirteyim ama bu zaten orijinal. Bu 23 senelik bir fitil. Ve gördüğünüz gibi halen taş gibi. O kadar yumuşak, güzel ve kaliteli bir malzemeden yapmışlar ki. Yani <clears throat> Bu fitiller <clears throat> arkadaşlar kesinlikle dışarıdaki sesi içeriye almıyor. Arkadaşlar yalıtım konusuna da gelelim. Yalıtım konusu izolasyon olarak geçer her tarafta. Fakat ben bu kelimeye inanın pek sıcak bakmıyorum. Fransızca bir kelime. İzolasyon. Türkçe karşılığı var TDK'da. Bunlar da işte yalıtım ve işte şey demek arkadaşlar, kaplama. Kaplama demek, yalıtım demek. Bunun tam da Türkçe karşılığı daha da güzel oturuyor.